Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca oynuyoruz ve hadi geçelim. Sen çantayı alıyorsun. Okula serbest gidebildiğin için serbest giyebiliyorsun. Şimdi sen de yok, sen git okula. Evet, şimdi siz ikiniz okula gidiyorsunuz. Hatta salon yatak odasında iki tane var. İki kişi, üç kişi, üç kişi yatabilirler. O yüzden bu odayı sileceğim. Dolap bir şey olmaz ya. Kıyafetleri en fazla bir yere koyarım ben ya. Şuraya falan koyarım. Bir hatta şuraya küçük dolap yaparım, oraya koyarım. Şuraya. O yüzden bütün kıyafetleri şunun içine. Evet arkadaşlar. Çıkaralım. Ne kadar da çok kıyafet böyle. Bu arada kış da geldi bile. Ben burada yaz yapıyorum ama kış geldi bile. Okul yapacağım için burayı siliyoruz. Uy. Bıcı bıcı bıcı. Gel. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle şu dolabı silelim. Gel. Arkadaşlar gelmiyor bu ya. Evet arkadaşlar, ben bunları yok edip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben şimdi burayı boşalttım. Ve şimdi başka bir şey yapacağım burayı. O yüzden eşyaları, okulu yapmak için eşyalarımız lazım. Koltuk için sandalye lazım bana. O yüzden sandalye alacağım. Ya böyle birkaç tane kişi gelebilir yani. 2, 3, 4 kişilik kalmasın. 3 kişi, 4 kişi falan yeter. 3 kişi yeter ya. Çok olmasın. Şu masalardan biri şöyle. Biri böyle.
Hatta buraya bir tane daha sandalye gelir. Tamam. Oldu. Şimdi şu yukarılara tablo falan asacağım. Şöyle bir tane bir şey asalım. Bir tane de bunu asalım. Buraya da çantalarını assınlar diye iki de 4 tane koyacağım ondan. Bunu ay, şuraya koyalım. Bir tanesini şu altı koyacağım. Şu tabloyu kaldıralım hatta. Arkadaşlar. Şunu da kaldıralım. Yanlışlıkla kremi atıyorum bu sefer. Şöyle yan yana ya da şöyle üstü biri üstü bir altı gelecek şekilde yapalım. Bir tane daha lazım. Hı, tamam. Bence oldu artık. Öğretmen için de bir tane sandalye koysam yeter zaten. Sandalye. Hı. Hatta öğretmen masasını da şöyle yapayım. Arkadaşlar. Öğretmen masası burada. Tamam. Bence artık okula gidebilirler. Günaydın. <laughs> Ay günaydın. Ay benim üstümdekini değiştirmişler ya. Hava soğuk mu? Yok, ben hiç üşümedim bile. Çok sıcak hatta. Ay öyle gezeceğim neredeyse. Benim üstüm nerede? Senin üstün, senin üstün, senin üstün. Senin üstün hangisiydi ya? Hı. Senin üstün, ha, şunu giyebilirsin. Tamam. Ay bugün çok yoruldum ya. Bu ne ya? Aynen çantayı asalım. Ay aynen. <laughs> Çok komik ya. Durun çocuklar, şöyle askılıklarınızı düzelteyim. Bunu biraz daha yukarı, bunu biraz daha şöyle. Azıcık daha kafasının üstüne gelecek şekilde. Böyle olsun iyi olur ya. Ay ben de şu çantamı şuraya asayım. Şuradan kalemliğimi ve sulu ay kalem. Benim kitabım yok ya. Benim var mı? Benim var ya. Bir tane kitabım var sadece benim de. Benim de suluğum var. Neyse ben de kalemliğimi çıkarayım bari. Yedek kalemin var mı? Yok ya maalesef.
Eğer olsaydı verirdim zaten. Hatta kalemliğimi çantama koyayım salonumda. Ben de getirdim. Kitap getirdim ben de ya. Hı. Kitap okuyacağım ben de, tamam.